Herkese selam arkadaşlar, ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Bu bölümde sizlerle birlikte Rohan'ın direnişini oynayacağız. Hemen bakalım efendim. Her yerde şey orduları var, Uruk orduları var. Bayağı da kalabalıklar ama bize zaten oyun diyor ki sen git Rohan'ı al. Buralarda uğraşma diyor, buraları alamazsın diyor bize. Okey abi diyorum, ben de Rohan'ı alayım. Ne yapalım? Rohan topraklarını alalım.
Rohan lies at the center of Middle Earth.
Rohan Middle Earth'ün merkezidir diyor.
These horselands have long been the site of war and conflict, but its people now seek peace and freedom.
Burası yıllarca savaşlarla falan kasıp kalmış ama burası aynı zamanda özgür ve barışçıl bir ülkeymiş. Savaşlardan uzakmış galiba.
Destroy all Isengard forces.
Okey. Hızlı bir şekilde görevlerimize bakalım. Neymiş görevlerimiz? Yeoman garnizonu yapmamızı istiyor. Yani okçu birliği yapmamızı istiyor. Yani gerek yok. Bu bonusları yaptığımızda bize hiçbir şey vermiyor. Onun için direkt abi şeye yöneleceğim ben. Oyunu bitirmeye yöneleceğim. Çünkü kaç tane bonus yaptık hiçbir şey vermedi bize. Büyük ihtimal düşman şurada bir yerde. Hemen gidelim o düşmanı alalım.
We have the new farm! These abominations must be destroyed.
Allah!
Follow my lead! The enemy's upon us, men! Slay them all! Follow my Follow my lead!
Dal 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 dal.
Set forth!
Güzel.
Keep these lands safe!
Şuraya alalım.
Set forth! We're too late. They've already taken this area. Away! Keep these lands safe! We ride!
Güzel.
Go with haste! They have mocked us too long!
Şurayı yıkalım. Bayağı adamımız gitti.
Strike swiftly! Here!
Oo, bayağı adamımız gitti lan.
Set forth!
<laughs> Bayağı da level kastık ama.
Strike swiftly!
Şimdi bunları yaptığımıza göre şuraya bir tane atcan yurt yapalım. Buraya bir tane ev yapalım. Şuraya da bir tane ev yapalım. Yapamıyoruz, paramız bitti.
Let us hunt some more!
Şunu da yıkalım. Şimdi atlarımızı arttıralım. Ondan sonra oyunu bitirelim. En mantıklısı, en hızlı, pratik olanı bu olur.
Leave none standing! I think that's the enemy.
The farm is ready.
Güzel.
To Lord and land!
Hadi hızlı hızlı bitirin şurayı.
Purge them from these lands!
Şunu da yıkın.
We can use the stables now!
Çok güzel. Şunu da yıkın. Hiçbir şeye kalmasın bunlar. Dımdızlak kalsınlar abi. Şunlara bir cam basmayalım, basmayalım. Popülasyonu arttırmamamız lazım. Şunu yıkın ya. Aa, terbiyesizliğe bak. Güzel. Çok güzel. Şimdi şuraya gel bakayım. Şurada bir tane şey vardı.
There they are. What should we do?
Neredeydi o?
These lands safe!
Go with haste!
Şuraya bir tane ev basalım. Güzel.
Rohan must stand!
Şuralara gidelim.
We have the new farm!
Buralarda yıkılacak yapılacak yerler vardır. Onlara bir bakalım.
Away!
Burası bizim köyümüz.
We ride!
Rohan köyü. Okey.
Set forth!
Atlı sayımızı arttırmak istiyorum. Onun için şey yapmıyorum, savaşmıyorum.
Away! The farm is ready!
Yani bitirmiyorum şeyi. Görevi. Burada bir tane şey vardı ya. Goblin yeri vardı. Nerede o goblin yeri? Ha bak şurada iki şeyi alabiliriz.
Go with haste!
Ama ona para harcayacağımıza diğerini yapmak daha mantıklı.
Away! Follow my lead!
Gelin bakalım. Haritada hızlı gezmek de çok keyifli ya.
We ride!
Şimdi bunlar oho 10 tur 10 dakika sonra ancak kendilerine gelirler.
Follow my lead!
Her şeylerini yıktık. Askerleri de yok. Bu arada biz asker sayımızı arttıralım. Ha bak burada bir tane şey varmış. Bunu da yapalım. Çok güzel.
Rohirrim!
Şunlara bir dalın bakayım Rohirrim. Hemen atlı basmaya başlayalım abi. Aa, atlı okçu basabiliyoruz. Atlı okçu. Ya da atlı okçu basmayıp direkt şey mi bassak? Yok ya, bunlar daha iyi. Aynı para. Bunları basalım.
Push on! The farm is ready! Hold up!
Güzel. Para kazandık buradan da. Şuralarda var mı öyle bir şeyler?
Keep these lands safe!
Yıkalım. Full atlı yok ya. Full bundan basalım abi ya. Boş ver. Atlı okçuyu ne yapacaksın ya? Onunla mı uğraşacağız bir de?
Now is the hour!
Ay sizin ben. Ah be.
Use whatever weapons you can muster.
Popülasyonum. Bunları öldüremiyoruz da şimdi.
We all must fight.
Tüh.
They need us over here.
Durduk yere popülasyonumuzu yükseltti bu askerler ya.
We're going over there.
Bu ameleler yüzünden.
We are called to action. Stay together.
Ne olursun şurada bir ork barakası gibi bir şey olsun.
Come, people.
Bunları öldürtelim orada ya. Aman. Ya ben istemiyorum ben sizi ya.
This way, my friends.
Köylüler. Allah'ın köylüleri sizi.
This way, my friends.
Zarar ziyansınız ya. Durduk yere bana köylü verdi oyun ya.
Come, people.
Ne olsun şurada bir tane goblin kamp yeri olsun ya.
Quickly now.
Allah kahretsin, son goblin kamp yerinde patlattık. Tüh, durduk yere popülasyonumuzu bu lüzumsuz askerlerle dolduracağız şimdi.
Quickly now. We're ready to ride out. Stay together.
Abi yok mu bunları öldürebileceğimiz bir yer ya? Aman Allah sizin belanızı vermeye ya.
This way, my friends.
Üf.
Stay sharp.
Neyse gidelim de yıkalım. Keyfim kaçtı.
Stride forward.
Durduk yere bir at birliğim iptal oldu değil mi?
Riders of the mark! Go with haste!
Bunun level'ı kaç acaba? Level'ı yüksekse şunları orada öldürtebiliriz. Gelin la buraya zibidiler.
We all must fight. They need us over here. The battle awaits.
Bunun çoktur belki level'ı. Kaç bunun level'ı? 3 olsa ok atabiliyor. Oo daha 1.
The battle awaits.
Ne yapsak ki ya? Nasıl öldürürüz acaba? Şuraya bir bakalım. Şuraya bakalım Rohirrim.
Rohirrim!
Gelin bakayım. Tepeden dağlara taşlara geldim.
Set forth!
Geldik geldik biz. Lay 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 lay.
Rohan must stand!
Hadi alın bakayım burayı. Bir tane at birliğimiz şu iki gerizekalı birlik yüzünden iptal oldu.
We'll do everything we can.
Çok üzüldüm.
Ne güzel atlı basmak için beklemiştim halbuki. Tüh ya, çok üzüldüm şimdi. Lüzumsuz yere köylü peasantlarımız oldu. <laughs> Lanet olsun size. Evet. Ya geç, iki tane gereksiz piyadeyi verdin bize. Evet, iki şeyi de aldığımıza göre bize 170 artık altın veriyorlarmış herhal.
Isengard desires the One Ring.
Oo. Burada diyor şeyde yeni bir kavga başlayacak. Onu da oynayalım.
As Sauron's prize.
Bu çok uzun sürmez herhalde. Ha, inşallah öyledir. Şimdi bu nehirde Yüzük Kardeşliği kaçarken nehirde bir anda karşılarına Uruk orduları çıkıyor ve Uruk ordularıyla kavga etmeye başlıyorlar. Burada Boromir ölüyor bildiğiniz gibi. Ey yavrum. Adamların kafa kare kare. <laughs> 8 bitte karakter gibi. Oo, Varklar falan da var burada. Uruk neydi bu adamın ismi ya? Uruz muydu? Uruzi miydi? Öyle bir şeydi. Allahu Ekber. Hadi gel bakayım. Gelin ulan. Aragorn.
By my life or death, I will protect you, Frodo.
Bir dakika. Gerisi nerede bizimkilerin?
Don't let them escape!
So far from home.
Sen taş at Frodo.
I do not fear death!
Sen de taş at kardeş.
This way! Show them no mercy, for you shall receive none!
Bu taraftan geldi.
Get away, you filth!
Şuraya gideceğiz galiba. Okey.
Make haste! We must stay together.
Gandalf, watch out!
Gandalf dikkatli ol. Geliyorlar.
Keep them at bay!
Aragorn sen şuraya al.
Help! They're everywhere! Watch out, Brace yourself! Too many!
Çok fazlalar. Çok kalabalıklar. Allah kahretsin.
Are you okay?
Geliyorlar. Tabii Gandalf elektriği bir verdi. Hepsi yamuldu.
Mindless beast!
Tamam ya, hallettik.
This place was once great.
Hemen gitmemiz lazım buradan.
It is sad to see it destroyed by evil.
Nerede bizimkiler?
We must go!
Neredeler lan? Aha.
11.
Geliyoruz.
I've got 20.
Neredeler? Aa, üçlü ok atabiliyor artık. Tamam. <laughs> Ne güzel ha. Bu level 10 olduktan sonra ölümsüz gibi bir şey oluyor Legolas. Hemen yanlarına gitmeliyiz. Geliyoruz kardeş. Bak ne güzel sinematikleri de koymuşlar oraya. Yettik gari.
Stop them now.
Kaç kaç. Allah troll.
He just took up the whole tree!
Get back, you beast!
Taste the sting of my arrows.
We shall not fall!
They sing of the
Lan Frodo kaç kaç oğlum kaç.
Filthy beast.
Cover neck to clean.
Lan şunu vur. Çok güzel. Tamam ya, halledersiniz gerisini. Legolas sen kaç level oldun?
Not think we can survive that.
Wow, ne güzel ses çıkarıyor. Ver abi, ver işini. Ver şundan bir tane, ver şundan bir tane.
Frodo! No!
Sen de şunların üzerine zıpla abi. Zıpla abi. Hop. Sen zıplayana kadar Legolas hepsini harcadı ki. <laughs> Ver ateşi abi. Elektrik veremiyoruz. Okey. Kanka can azalan var. Biraz bu şeyin Gandalf'ın azaldı gibi ama.
Where are Boromir and the Hobbit? I thought we left them by the boat.
Neredeler? Nerede bizimkiler?
There is little time!
Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan?
We must move. We cannot linger.
Cannot make haste!
We must hide! Wargs! We're under attack!
Çok güzel.
We must be ready.
Bunları da alalım.
How can we stop them?
<laughs> Bok çuvalı gibi yıldınız dostum yere. Burada kimse yok. O zaman şu tarafa gitmemiz lazım.
Over here!
Ver elektriği abi şunlara bir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çok güzel. Hacı amca verdi elektriği, yemin ediyorum.
See the glory of Gondor restored.
It might be time to use our feet.
Pampacım geliyoruz, ölmeyin.
Run, hobbits, run!
We better do something.
Bir şeyler yapmalıyız. Bu taraftan. Hadi gidelim. Boromir'i kurtarmamız lazım.
Boromir needs our help!
Yardıma ihtiyacı var. Boromir!
Have crossbows
Kardeş geliyoruz kardeş.
Breathe your last breath.
Sen şunları hallet. Cücecim şunlara zıplayabilir misin şuraya?
Their stench of evil must end here.
Stay close.
Yanlış yere zıpladın cücecim ya.
Filthy beast.
Şunları da öldür.
Keep moving.
Lan oğlum Boromir ölüyor. Boromir. Allah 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 Allah. Boromir kardeş. Yettik gari. Allahu Ekber. Oğlum ne oluyor? Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Bu kadar ya. Ver canı, ver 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 ver. Topla ver. Ha, çok güzel. Kim lan seni o kitleyen? Nerede lan o serseri? Allah Allah. Ah, şuradaymış. Şunu indirin lan.
Breathe your last breath.
İndir şunu.
Take long.
Sen de şunu indir.
I'll cut right through them!
We must counter this evil!
Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Bu kadar kahramanı aynı anda indirmeye çalışıyorsun.
Keep moving! More orcs are coming!
La oğlum çıksana sen de kilitten. Şşş. La çık la çık kardeş.
Run! Quickly, run!
Ready your weapons!
Oğlum o takıldı kaldı orada.
I stand as your captain.
<laughs> Kardeş çıksana. Heh. Tamam kurtuldu.
We must move.
<laughs> Boruyu öttürmesi gerekiyormuş. Ne yapacağız şimdi?
Warriors advance. I sense evil may be near. Carry the
Aha.
Hearken to me!
fates of us all, little
We
Ne yapacağız?
one.
must stay together.
Nasıl gideceğiz oğlum oraya?
Over here!
Kayık. Kayığa koşun. Kayık bizim kurtarıcımız olacak.
An army of orcs blocks the way.
Frodo kardeş. Anam bu ne lan? Vay anam vay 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 vay. Ver şuraya elektriği abi. Çek kılıcı. Çek kılıcı. Tamam çok güzel. Temizledik buraları. Hücum lan.
36, 37.
Allah yarattı demeden vurun. Cüce dal şuraya oğlum.
I can see it.
Bum. Bum bum. Bala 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 bum. Öyle bir şey vardı ya. Hepinizi öldürürüz lan.
In this world.
Geminin canı azaldı. Geminin canı azaldı.
We must counter this evil!
Ups. Bu iyi olmadı. Şuna bir tane vur bakayım. Vur şuna. Ha, o iptal. Şunları indir abi. Bak orada bir tane hıyar bekliyor. Bum bum bala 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 bum. Anadolu şakaları. İndir la şunu. O sana vuruyor, sen de ona vur.
I shall keep them at bay!
Ne güzel taktik.
We must be ready.
Hemen bota binmeliyiz.
We're almost there, Mr. Frodo.
Boromir.
Let's be rid of this burden, Mr.
Follow me diyor. Follow me.
Frodo.
We have secured the boat.
Boromir demiyor la. Botu güvenliğe aldık. Ama ne yazık ki Frodo ile Sam gitmişti.
The enemies have fallen.
Enemy düştü. Vay be, ne aksiyonlu bir strateji oyunuydu ya. Hey yavrum Aragorn. White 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 paşam benim ya. Kahramanlar kahramanı Aragorn. Gölgelerin gücü adına diyor. Aha. Bunları aldık götürüyoruz. He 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 he. <laughs> Şunların yürüyüşe bak. <laughs> Efendi Frodo, hemen tekneye binip kaçmalıyız. Evet. Bu bölümde böyle bitti. Sam ve Frodo kurtuldu. Okey. Onlar o tarafa giderken bizimkiler bu tarafa gitti.
While the Fellowship searches for the hobbits, the flames of battle continue to engulf Rohan.
Şimdi bu diyor ki hangisini almak istersin diyor. Westfold mu? West Emnet mi? Ve East Emnet mi? Şu çok veriyor. Şunu alalım. Ama bunu almadan önce bu videoyu burada bitirelim. Sonraki videoda yapalım bunu. Efendim izleyen herkese teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Hayatınızdan PLAYDAAY'i eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum efendim.